Merhaba arkadaşlar, Logistube kanalına hoş geldiniz. Ben Yücin Cenkan. Bugün sizlerle lojistikte kullanılan temel itemleri, yani malzemeleri ve araçları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Depolama, taşıma ve paketleme süreçlerinde kullanılan bu itemler lojistik operasyonlarının bel kemiğidir. Hazırsanız başlayalım. 1. Paletler. Paletler, lojistikte ürünlerin taşınması ve depolanmasında kritik bir rol oynar. Ahşap, plastik veya metalden üretilen paletler, yükün stabil ve düzenli bir şekilde taşınmasını sağlar. Forkliftlerle kolayca taşınabilirler ve çeşitli standart boyutlarda bulunurlar. Paletlerin kullanımı taşıma sırasında ürünlerin hasar görmesini azaltır ve depolama alanında verimliliği artırır. 2. Raf sistemleri. Depolama alanlarında ürünlerin düzenli bir şekilde yerleştirilmesi için raf sistemleri kullanılır. Bu sistemler ürünlerin erişimini kolaylaştırır ve depolama kapasitesini optimize eder. Farklı raf türleri, yüksekliği ayarlanabilir raflar, cantilever raflar ve akıcı raf sistemleri gibi seçenekleri içerir. Bu sistemler envanter yönetimini ve alan kullanımını iyileştirir. 3. Konteynerler. Konteynerler, özellikle uluslararası taşımacılıkta kritik öneme sahiptir. Farklı boyut ve türlerde bulunan konteynerler, ürünlerin güvenli bir şekilde taşınmasını sağlar. Konteynerler, hava koşullarından ve fiziksel hasardan korur. Deniz yolu taşımacılığında standartlaştırılmış konteynerler kullanılırken, yüklerin boyutuna ve tipine göre özel konteynerler de mevcuttur. 4. Taşıma araçları. Lojistik süreçlerinde kullanılan taşıma araçları, kamyonlar, trenler, gemiler ve uçaklar gibi çeşitli seçenekleri içerir. Her bir taşıma aracı taşıma ihtiyacına göre seçilir. Kamyonlar kısa mesafelerde ve karayolu taşımacılığında kullanılırken, trenler büyük miktarda yükün taşınmasında, gemiler uzun mesafelerde ve büyük yüklerin taşınmasında, uçaklar ise acil ve yüksek değerli yüklerin taşınmasında tercih edilir. 5. Paketleme malzemeleri. Paketleme malzemeleri, ürünlerin korunmasını ve güvenli bir şekilde taşınmasını sağlar. Paketleme malzemeleri arasında kutular, streç filmler, köpükler, hava yastıkları ve dolgu materyalleri bulunur. Bu malzemeler, ürünlerin taşınma sırasında zarar görmesini önler ve envanter yönetimini kolaylaştırır. Ayrıca paketleme ürünlerin üzerine etiketlerin yapıştırılmasını sağlar. 6. Etiketleme sistemleri. Etiketleme, ürünlerin tanımlanması ve takibi için kritik öneme sahiptir. Barkodlar, RFID etiketleri ve QR kodlar gibi teknolojiler, lojistik süreçlerde ürünlerin doğru bir şekilde takip edilmesini sağlar. Etiketleme sistemleri, envanter kontrolünü, ürün izleme ve tedarik zinciri yönetimini optimize eder.
7. Depo yönetim sistemleri, WMS. WMS yazılımları depo operasyonlarını yönetmek ve optimize etmek için kullanılır. Bu sistemler stok kontrolü, sipariş yönetimi, envanter takibi ve depolama süreçlerini otomatikleştirir. WMS verimliliği artırır ve hataları azaltır. Aynı zamanda gerçek zamanlı veri analizi sağlar ve depo operasyonlarının daha iyi planlanmasına yardımcı olur. 8. Yükleme ve boşaltma ekipmanları. Yükleme rampaları, forkliftler ve palet kaldırıcılar gibi ekipmanlar, yüklerin araçlara yüklenmesi ve araçlardan indirilmesi işlemlerini kolaylaştırır. Bu ekipmanlar iş gücünü azaltır ve yüklerin güvenli bir şekilde taşınmasını sağlar. Yükleme ve boşaltma ekipmanları ayrıca iş süreçlerinde zaman ve maliyet tasarrufu sağlar. Bugünkü konumuz lojistikte kullanılan temel itemlerdi. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.